Saat altıyı on bir dakika geçiyor. Hakan Bacaksız yayınımıza katıldı. O, bu kapanma esnasında zorunlu olarak seyahat etmesi gerekenler ceza yememek için hangi belgeleri yanlarında bulunduracaklar? Seyahat izin belgesi nereden alınır? Soruların cevabı haberimizde.
Türkiye Perşembe akşamı tam kapanmaya geçiyor. Peki on yedi günlük tam kapanma süresince zorunlu olarak seyahat etmesi gerekenler ceza yememek için ne yapmalı, hangi belgeleri yanında bulundurmalı? Tam kapanmanın başlayacağı Perşembe akşamından sonra toplu taşıma araçlarıyla zorunlu olarak seyahate çıkacakların seyahat belgesinin yanı sıra biletlerinin ekran görüntüsünü, S M S'lerini veya onaylı e-postalarını mutlaka yanlarında bulundurmaları gerekiyor. Seyahat belgesi Alo yüz doksan dokuz ve E-Devlet üzerinden alınabilecek. Özel izin belgesi alan vatandaşlar uçak, otobüs ve özel araçlarında seyahat edebilecekler. Sefer değişiklik ve iptallerinden otomatik olarak haberdar olmak ve terminallere gidiş dönüşlerde ceza almamak için biletlerin online kanallardan alınması da öneriliyor.